Günaydın. Bir kamyon gül geldi. Bana mı? Nihal Hanım'a, Behlül Bey'den. Aa, aa, ne hoş. Şunları çıkarıp hemen yanınıza geliyorum efendim. İstanbul'a gül bırakma mısın Behlül? Yakışır. ya. Hepsi sizi. Ne oluyor? Beril ablamın bir kamyon dolusu gül baba. Masanın üzerine yiyelim şimdi, sonra aşağıdan vazo alırız. <gülüyor> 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 Çok teşekkür ederim. Hop hop dur terleyeyim. Teşekkür ederim. Ay çok şahane bunlar, öyle değil mi? Evet çok güzeller. Tut bakayım. Annem kıskandı, baba söyleyeyim. Ben de alırım. Aa ama ilk Behlül düşündü. <gülüyor> <gülüyor> Doğru. Çok teşekkür ederim, harikasın. Ben gün akşam öyle bir geceyi berbat ettiğim için. Özür dilerim senden. Ben parmağıma yüzük taktığın andan sonrasını hatırlamıyorum. <laughs> kaç tane var burada? Bilmiyorum saymadım. <laughs> Bin tane vardır kesin. Yok artık. Hadi sayalım. <laughs> Canım ne romantik. Siz en çok kaç tane gül aldınız Firdevs Hanım? <laughs> Bana kamyonla gül getiren olmadı ama... ...bugüne kadar aldığım güllerin sayısı... ...kocaman bir tırı doldurur. Annem abartmayı hiç sevmez. <gülüyor> <gülüyor> Şaka bir yana... ...bu bir kereyle kalmasın Behlül. Kıymayın çocuğa. Bence Behlül'den on yıl bir şey bekleme abla. Aa olur mu? İstikrar şart. Hep aranızda kırmızı güller olsun. Dikensiz kırmızı güller. Amin. Ne düşünüyorsunuz? Kutlamayı ne zaman yapalım? Bilmem ki. Beylüde de ablam gibi. Bilmem ki, etmem ki. Kim bilecek? <gülüyor> <gülüyor> Nihal? Öyle patırtılı bir kutlama olmasın. Dünkü gibi patırtılı olmasın, evet. ...ama bir kutlama olsun. Kendi aramızda değil mi? Tabii tabii. E halamı çağırırız, peykerleri çağırırız. Arkadaşlarınız? Ben kimseyi çağırmayacağım. Aile içinde olsun istiyorum. Benden de Pelin gelir. Peki ne zaman? E, sıcağı sıcağına olsun işte. Madem biz bizeyiz uzatmaya gerek yok. Hemen bu gece küçük bir davette kutlayalım mı? Ne diyorsun? Olur. Eee tamam. Akşama nişan mı var? Harika. Hemen matnazeli aramam lazım. hazırlamam lazım. Ya sabahın köründe ne hazırlığı? Gel buraya. Nihal. İşlerim var. Ah, uçuşmaya başladı ne güzel. <laughs> İzin verirseniz ben de kalkayım bir beşire uğrayayım. Ben de seninle geleyim. Tamam. Üstüme bir şey giyeyim. Bana da gel demeyeceksin değil mi? İstemiyorsan gelme tabii. İstemiyorum. Biz Beşir'e gidiyoruz. Selam söyleyin. Akşam için hazırlıkları yaptırırsın sen değil mi? Tabii tabii. Peykerleri de ararız. Tamam. Baba ben hazırım. Görüşürüz. Güle güle. Güle güle. Ee, evet damat bey. Sen ne gibi hazırlıklar yapacaksın bakalım. Saçlarımı fön çektiririm. <gülüyor> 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 Peker. Ah iyi insan bak. Ne haber canım? İyiyim. Müsaitsen bir kahve içelim mi diyecektim. E gel bize evdeyim. Akşamı söyle. Yok dışarıda buluşalım. Kimseyi de takma peşine konuşacaklarım var. Olur. Nerede buluşalım? Tamam öptüm. Niye söylemedin? Nasıl olsa görüşeceğiz söylerim. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Bihter. Çetin Özler'i de davet edelim diyorum. Zaten bir içkiye uğramak istiyordu. İstiyorsan çağır. Bence hiç karıştırmayalım Çetin Özleri bu gece. Aa. Nihal aile içinde bir tören istedi. Böyle kalsın. Haklı. Üzgünüm anne. Ben aradan çıksın diye söyledim ama siz bilirsiniz. Afiyet olsun. Dün akşamdan itibaren yeni bir dönem başladı hayatınızda. Hı hı. Öyle oldu. Çok mutlu olacağınızı biliyorum. Teşekkürler. Bu mutluluğa ufacık bile bir katkım olduysa çok mutlu olacağım. Pişman olmayacaksın. Benim de sıram gelecek. Firdevs Hanım. Senin sıran geldi işte. Herkes için en iyisi.